Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mersin'deyim ve sizlerle bir tane video çekiyorum. Bu videoda yılbaşında hangi hediyeler geldi videosu. Ve hepinizin yılbaşı kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. İlk önce teyzemin aldığı bardaktan başlayalım. Aslında teyzemin aldığını hiç bilmiyordum. Çünkü teyzem e, anneannemgile geldiğinde bir sürprizim var, size bir şey aldım dedi ve verdi. Yani bilmiyorum aldığını. Evet, diğerine geçelim. Bir tane yüzüğümüz var burada. Yakından göstereyim. Böyle mavi bir tane çilek. Şöyle. İşte bunu annem aldı. Sonra kulağında bir tane küpe var. Göstereyim. Böyle uğur böcekli. Küpeye çok ihtiyacım vardı çünkü geçen sene daha kulağımı deldirdi ve hala geçici küpeyle geziyordum. O yüzden çok mutlu oldum. İçimde kelebekler uçuşmaya başladı. Anneme çok teşekkür ediyorum. Ve bunu da annem aldı. Bu da küpe. İki tane küpem oldu. O yüzden iki kata çıktı sevincim. Kelebekler. İşte şurada bir tane taş var. Yeşil bir tane küpe. Son olarak demeyeceğim çünkü bir tane daha var. Böyle bir yelek. Çok sevdim bunu. Ee, ayakta göstereyim. Şöyle etek gibi altı. Nasıl sizce? Evet, böyle bir tane yelek. Şimdi son olarak gösteriyorum. Böyle bir tane çorap. Bunu sınıf veli temsilcimiz bize getirdi. Bir tane rengi var. Kırmızı süsleri var. Böyle bir tane çorap. İşte bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Tekrardan yılbaşınız kutlu olsun. Hepinize görüşürüz. Mua!